Arkadaşlar, bu bir ekonomi projesidir. Arkadaşlar, mesela biz ucuzlu pazara giderken, bakkala giderken plastik şaşal parçalarını götürüp alışveriş yapabiliriz. Böyle bir şey çıkabilir veya kağıt parçalarıyla alışveriş yapabiliriz. O bakkalcı da o ucuzluk pazarcısı, o yemekçi bu parçaları alıp fabrikaya verin, fabrikada geri dönüşüme verin. Geri dönüşümden onları değerlendirir arkadaşlar. Demek istediğim arkadaşlar, kutu parçalarından, şaşal parçalarından alışveriş yapabiliriz. Onları para yerine koyabiliriz arkadaşlar. Böyle bir şey düşünsünler, yapsınlar arkadaşlar.